Rüzgarı geri alana kadar yirmi sekizinci bir asistanınız olmayacak Bora Bey. Göreceksiniz. Size söz veriyorum, o kadar iyi bir asistan olacağım ki. Çok iyi bir asistan olacağım ben. Böyle adıma dernekler kurulacak. Evet, evet çeşitli illerimizde adıma dernekler kurulacak.
Gel koy üstüne baba. Koy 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 koy. Dikkatli dikkatli. Değerli bir malzeme. Evet. Sağ olun, eyvallah.
Siz benim masamı niye götürüyorsunuz?
Ne istersin buna?
Sen ne verirsin buna?
Masam, masam, canım masam.
Yüz lira veririm.
Anlaştık.
Hayır, hayır, hayır ya.
Sende çoluk çocuk var mı?
Var abi. İki tane ellerinden öper.
Eyvallah. O zaman al. Bora abilerinden açlık dersin, tamam mı?
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Eyvallah, sen sağ ol.
Hurdacı!
Ada rahat bırakır mısın? Ada!
Bırak, bırak!
Ada kendine...
Hurdacı!
Baba sen devam et. Ada!
Hurdacı!
Ezildim.
Sen devam et usta, devam. Sen bakma ona, sen devam et. Ez geç, ez geç. Ez geç baba, ez geç. Bravo, bravo.
Masam!
Kolay gelsin.
Masam! Ay masam gitti. Beni bırakıp nerelere gitti? Masam! Kabus. Kabus bu nasıl kabus? Ah, olmaz. Olmaz, o masa benim. O masa benim, ben buna izin vermem.
Günaydın. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Günaydın. Ya Aslan, Aslancığım. Ee, şöyle karşıma otur hayatım.
Değil mi? Değil mi?
Günaydın.
Günaydınlar. Hadi dur, ben çok açım kızım.
Günaydın kuzum.
Buyurun, buyurun.
Çok acıktım kuzum, ondan seni ittim biliyor musun?
Günaydın kızım. Gel, gel.
Neyse ki burası boş. <laughs> Buraya oturayım ben de.
Prenses, heyecanlı mısın okul için? Ha?
Aa, hiç heyecanlı olmaz olur mu Ada ablası? Prensesim ilkokula başlayacak. Tabii ki heyecanlı.
Ablam, ne diyeceğim? Annemin hiç tek taş yüzüğü var mıydı biliyor musun?
Ay rahmetlinin alyansı bile yoktu. Ne tek taşı. Ne oldu, niye sordun ki?
Bir o hiç öyle işte bir esti bana bir sorayım dedim.
Hı.
Yok bir şey.
Ee, <laughs> ay adacığımın yazılarını da hayranlıkla okuyoruz. <laughs> Maşallah maşallah kuzuma. Bir madenci edasıyla içindeki cevheri çıkarttınız resmen Bora Bey. <laughs> İyi ki. İyi ki siz, iyi ki. <laughs> Ne oldu Aslan?
Ya bir an bizim komandoyu madenci gibi böyle hayal ettim de bizim adayı yonta yonta böyle elmas yapıyormuş. <laughs>
Teyzemler benimle çalışmadığını bilmiyor mu?
Yok, söylemedim daha.
Neden?
Ee, Söyleyemedim. <laughs> Özel bir durum vardı ama yokmuş. Hmm. Öyle kaynadı, söylemedim.
Bugün işini yerine bırakmamak lazım.
Ne demek o?
Ada artık benimle çalışmıyor.
Hı? O ne demekmiş? Adacığım, kuzum işten mi ayrıldın sen?
Aslında şöyle oldu. <coughs> Madenci aklıma geldi de. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim. <laughs> ee, teyzeşim, ee, şöyle oryantasyon varmış şirkette. Dediler ki illa katıl. Yok dedim katılmam, katıl, katılmam, katıl, katılmam, katıldım. Şimdi Tuğçe'nin asistanlığını yapıyorum ben.
Yalanlarının da sonu gelmiyor maşallah.
Ne yapsaydım? Kadına söyleseydim inme mi inseydi kadına?
E, bu oryantasyon iyi bir şey o zaman yani ha?
Aa, iyi değil. Çok iyi bir şey.
Hı, duyu da inanma.
Ne dediniz Belma Hanımcığım? Bir şey mi dediniz? Duyamadım.
Ay ben şey dedim, duyduklarıma o kadar sevindim ki dedim.
<laughs>
Ne güzel, ne güzel. Ben doydum. Babacığım müsaadenle kalkıyorum. Size yalansız, dürüst günler diliyorum. Herkese, herkese. Prenses, bir tanem. Ben seni öpmeden gider miyim? Oh, afiyet olsun prenses. Afiyet olsun. <laughs> Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.